Bugün sizlerle birlikte New maxicraft oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ben bunu yeni buldum bu oyunu. Ben de şimdi sizlerle beraber yeni öğreneceğim arkadaşlar. Ee, bilenler olabilir bunu. Ee, böyle bir şey yeni e, gördüm, yükledim hemen. Böyle güzel ama biraz kötüye de benziyor. Girsem mi? Canavarların nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Ne yapsam ya? Çok kararsız kaldım. Odun kırayım bence. Normal Minecraft'ta bu kadar kararsız değildim ya. Değişik geldi bu oyun bana, onun için yani. Şimdi bu oyunda acıkmak da var yani. Ben acıkmayı kaldırabiliyordum normalde. Aha, tavuğu kırdım. Tamam, bir tane tim oldu. Aa, bazı oyunlarda bu böyle oluyor. Acaba kaskı düşer mi? Çok merak ediyorum. Hemen vuralım şunu, öldürelim gitsin ya. Arkadaşlar bunlar çok gıcık. Bunun etini yiyeceğim halim yok herhalde. Hadi böyle düşme de. Yeni görüyorum bu oyunda. Normalde bunlar böyle kasmak takmazdı. Değişik bir oyun. Ama sanırım bunların düşme ihtimali çok düşük. Çıksa çok güzel olur. Bir de çık, çık, çıkıyormuş. Ama sonra ölüyormuş. <laughs> İki tane de düştü, güzel. Ben niye odun kasmıyorum da bunları kırıyorum ya? Kırmak nedir? Bunları öldürüyorum. Değişik bir oyun. Minecraft'ta Minecraft ama değişik yani. Acaba benim karakterim nasıl? Çok merak ediyorum. Dur bir dakika, girelim hemen. Ya girsene. Nasıl buraya gireceğiz? Heh, girdim. Aa, erkekmişim. Ama güzelmiş yani. Tövbe tövbe, kurt sandım seni. Öyle bir geldin ki. Öldüreceksin sandım beni. Renkli renkli koyunlar normalde bulunmaz o kadar çok ama. Değişik Minecraft. Evet, karnı acıkma varmış. Kork. Tamam, ilk Minecraft'ta başlar başlamaz odun kazarsın. Ve sonra da neden ben buraya tıklayamıyorum ya? Zor işimiz. Abi ben buraya tıklamıyorum ki, buraya tıklıyorum.
Ha, böyle bastığımız açılıyormuş. Anladım ama biraz saçma olmuş. Neyse, öncelikle bir crafting table'ımızı yapalım. Evet, güzel. İki tane yapacaktım az daha. Tamam, şimdilik şu açık araziye falan bir yere ev yapalım. Tam şöyle şuraya ev yapalım. Başlayalım. Şöyle güzel büyük bir ev yapmak istiyorum. Büyük de değil aslında. Küçük orta bir ev yapacağım. Şu kadar bence fazla bile gelir. Dört tane blok koyayım. Üstten üç tane üstüne blok koyayım ki şey olsun, dar olmasın. Çok seviyorum ben bunu ya. Minecraft'ı. Bunu değil de Minecraft'ı çok seviyorum. E, bu arada arkadaşlar e, anlamayanlar varsa arkadaşlar New maxicraft arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Gerçekten garip bir oyun. Her şey çok garip. Bloklar bile. Bunu yesem zehirlenir miyim? Tamam, zehirlenmedim. Ama kalbim zehirli gibi duruyor ya. Canım da altın. Çok garip. Ve ben, ben neden erkeğim onu hala anlamadım. Neyse. Alışırım ya. Yani öyle alışmayacak bu durum yok. Bu arada şunu fark ettim. Bu odunlardan o neşe odunlarındaki şey çıkıyor. Beyaz o, o, odunlardaki şey çıkıyor. Onu fark ettim. Bloklar e, çok farklı. Yani çizgilerini gösteriyorlar. Baksanıza. Çok farklı bloklar. Özellikle taş blokları. Tuğla gibi. Zaten her şey tuğla gibi. Her şey kare yani. Çok garip. Değişik mi Minecraft? Hayatımda bir sürü Minecraft olmuştum ama bunun gibi Minecraft'ta oynamamıştım. Ben niye koyun kırmıyorum ya iki saattir? Koyun ya koyun kırmak ne ya? Koyunu öldürürsün. Nasıl kıracaksın koyunu? Ondan kaç tane yün düştü bu arada? Ha, bir taneymiş. Öyle bir düştü ki. Akşam oldu yalnız. Yok mu kaç tane daha inek ya? Bu ne? Gül mü? Arkadaşım bu nasıl gül, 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 gül ya? Söyleyemeyim de zaten. Böyle garip bir gül ki. Bana gülüyor resmen. Nasıl ama? Yap yap yap. Abi çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Arkadaşlar sanırım yaşayamayacağız. Ne dersiniz? Evet, siz de öyle düşünüyorsunuz. En azından iki blok yapayım. Kapıyı mapıyı yapma. İki blok yapayım yeter. Abi kapı, kapı, kapı ne ya? Creeper spamlanmasın da ne olursa olsun. Gerçi hiçbir şey spamlanmasın. Aha böyle işte kalırsın herif. Bir şey deneyeceğim ama hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah olur. Olmuyor. Tıklamıyor. <gasps> Abi korkuyorum. Allah! Nasıl Minecraft abi bu? Zıplayamadım. <gasps> Kaç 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 abi kaç kaç. Çok hızlı bunlar, çok hızlı. İnşallah deniz, deniz canavarı yoktur. Yoksun. Git. Deniz canavarı mı? Şaka yapıyorsun. Öldüm öldüm. Diridir öldüm. Bir yere kendimi sıkıştırmak zorundayım. Abi iki canım kaldı. Respawn. Çok kararsız kaldım, ne yapacağım ya. Abi siz yine mi buradasınız ya? Deniz canavarında var mı yok mu bilmiyorum zaten. Abi ya bir an önce gündüz olsun, bu ne ya? Bu ne çektiğim acı ya? Bir an önce gündüz olsun. Deniz canavarı da mı var ya? Hayatımda çektiğim en kötü şey. Bakayım oradalar mı? Artık her yerde iskelet görüyorum. Allah orada da var. Ben nereye kaçacağım? Bir günümü burada mı geçirmeye çalışacağım? Aa Creeper abi ya, neden ya? Neden ben ya? Creeper beni bırakmayacak mı?
Uf, ay önümde canavar var. Çok korkuyorum. Lütfen bir an önce gündüz olsun. Nasıl Minecraft bu ya? Hemen gece oldu ya. Korkuyorum demeden. Abi her yerde ya. Allah Allah la ilahe illallah. Git abi git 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 git. Gerekirse su canavarından ölürüm, senden ölmem gerekirse. En azından bir sebep olur da sen nasıl vuruyorsun oradan oraya ta ya? Böyle bir yetenek var ki adamda. Ta oradan oraya vuruyor. Ne yapacağım ben burada? Burada da creeper var. Ne yapacağım ben? Biraz çıkıp çıkıp geri dalmak gerekti gündüz olana kadar. Kaçış da yok ya. Ya ölüm. Ya da ölüm. İki şansım var. İkisi de ölüm. Oha. Ta oradan oraya vuruldu ya. Nasıl bir yetenek varsa. Buradan da oraya vurmazsın yani. Bir de kafama bir şey düşüyormuş. Ağzımdan yel alsın. Uf, bir gün buradan geçirmezsem ölüyorum. Ne biçim bir şey bu? <gasps> Abi sen beni girip nereden buldun? Arkadaşlar bu Minecraft bozuk. Abi öldüm. E ne kaldı ki? Her çıktığımda bir kere vuruyor, öldüm ben. Ya ölüm ya da ölüm. Ya ölüm ya da ölüm. Ya ölüm ya da ölüm. Ya bu ne ya? Arkadaşlar tanıtamadan vallahi gece oldu. Artık buradan oraya da gelmezsin inşallah. Ufaktan ufaktan ben bir kaçayım.
Neyse arkadaşlar, Minecraft bu kadardı. Biraz kısa sürdü ama arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Ee, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bence çok güzeldi. Ölsem de çok güzeldi arkadaşlar. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok daha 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 çok şey e, video isterseniz arkadaşlar like atın. Like atın arkadaşlar. Like atarsanız ben daha çok video çekiyorum. Like atmazsanız video video yok vallahi. Bu arada arkadaşlar her zamanki dediğim gibi siz neye en çok like atarsanız ben ondan çekmeye çalışıyorum ve farklı şeyler de çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.